Bir iskambil falında çıkmıştık birbirimize. O güzel kupa kızıydı, sinek valesiydim bense. Gece yarısı o perşembe rastladım köprü üstünde. Ağlama dedim, o ağladı trabzanlardan indiğinde. Saçların mı ıslak yoksa ıslak mı yaşamak dedim. Senin için rüzgarda hep yağmur mu var? Gözlerin mi daldı yoksa sıkıldın mı sorulardan? Hiç geçmez mi gözlerinden bu sonbahar? Bir kar tanesi yol kondilimin ucuna, bir kar tanesi her yazında. Bir kar tanesi yol kondilimin ucuna, bir kar tanesi her yazında. Sırılsıklamdı soyundu, vücuduma dokundu. Biraz pürüzlü tenimde yaşam hücrelerimi buldu. Mutluydum o uyudu, sarıldım sayıklarken. Tanımadım o adları, yanımda çırılçıplak.
Kızsın.
Lan yandan gözükürse daha iyi olur.
Ya şuraya geç.
Ya dur, siktir git.
Ya belli gözüküyor.
Yandan mı gözüküyor?
Nasıl olsa şimdi değil. Ben işaret yapınca başlıyorsun.
Memelerim nasıl?
Başla. Bir dakika.
Sinek valesiydim bense, gece yarısı o perşembe.
Dur. Saçlarımı ıslak da direkt atıyorsun.
Ağlama dedim, o ağladı trabzanlardan indiğinde.
Saçlarım ıslak.
Gülerken her şey mutlu olmuyor. Ben bir yıkanmaya...
Nasıl?
Tamam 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 güzel.
Tamam tamam dur.
Kamera arkası yapmışım.
Ne yapıyorsunuz ya? Ne oluyor?
Hadi.
Dur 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 dur.
Alta mı itsek?
Ver lan başörtümü verin.
Hayır dur oğlum.
Başörtüsü çalsın.
Şey yapıyoruz. Statik elektrik yapacağız. Şöyle bir yapacağız. Hop gelecek.
Aa, hemen he.
Abi alta it direkt.
Öyle mi yapalım? Abi gel ya.
Alta it. Mallık yapma, dağıtma.
Ne diyorsun lan?
De
Dokun. Olmadı. İnan ki olmadı. Bak döküyorum, hazır ol.
Yırtılmıyor.
<laughs> Baştan. Lan be kaç kere su dökeceğiz üstüne, yeter lan.
Ya gitmemiz lazım.
Abi hiç sayılmıyor.
<laughs> Biraz.
Bak orada yapıyoruz, tamam mı?
Tamam. Hadi beyler başlayın. Role başlayın.
Yapabilirim.
Memelerini elle, memelerini.
Yaşam üç.